Herkese merhaba arkadaşlar. Benim ilk kanalım. İlk kanalım arkadaşlar. Aa, çok heyecanlıyım. Ay, ilk defa kanal açmıyorum tabii. Benim kanalım çalındı. O yüzden onu göremezsiniz. Onun adını da söylemeyeyim şimdi. Boşver, söylerim. Şimdi arkadaşlar bu kanalda ne olacak hemen kısaca söyleyeyim. Sonra videoya geçelim. Kısaca söylüyorum. Şeyler olacak. Challenge'lar. Nasıl challenge'lar olacak arkadaşlar. Eğlenceli olacak cezalar ve kışkırtmalar. Ve ondan sonra arkadaşlar tabii deneyler olacak. Adım olduğu gibi Deney Woven arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O yüzden de Deney Woven olduğuna göre deney adı üstünde. Yani şey akımlar oluyor yani. Değişik değişik akımlar çıkıyor. Mesela bir ara Dubai çikolatası çıkmıştı. Bir ara Burcu Yaprak Sarması çıkmıştı. Onların ikisini de ben buldum. Burcu Yaprak Sarması'nı bayağı aradım. Ama o da benim kanalım çalınmıştı. O yüzden çekememiştim. Şimdi buna çekeceğim inşallah. Burcu Yaprak Sarması aldığımda. Çekeceğim ve sizlere göstereceğim, yiyeceğim. Yani. Dubai çikolatasını da aldığımda artık size gösteririm. 190 liraya buldum. Burada. Orası pahalı. Renkli üstü böyle. Buldum da artık yeriz. Neyse artık videoya geçelim. Evde arkadaşlar şimdi devam edelim. Ben arkadaşlar bir yerde görmüştüm. Ya YouTube'da ya TikTok'ta ya da Instagram'da ya da Facebook'ta. Facebook kullanmıyorum pardon. Facebook'ta değil. Üçünden birine görmüştüm. Çok güzeldi ama onun. Ama benimkiyle aynı değil onunki. Onunkiyle benimki aynı değil. Katıydı onunki gibi. Bunun gibi katıyla ama aynı değildi. Dudağımdaki hatta silebilirim. Dudağımda vardı mesela. Allıkla yaptı ama acayip oldu. Silip şöyle kurutalım. Oldu mu? Ya bu ne? Sürüp geliyorum. Evet arkadaşlar sürdüm. Şimdi şöyle bir kırmızı lip balmını alıyor. Çok olmadı ya. Aa, o çok az yaptı. Ben Deney Woven'im. O yüzden benim çok olacak. O da sizler için. Güzel olur bence. Allah'ım ne olur olsun. Arkadaşlar daha çok videolar çekeceğiz. Of, kırılacak. Şöyle temizleyelim. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. De, tamam. Biri aradı da arkadaşlar ses geldi, özür dilerim. Bu şekilde oldu. Gloss'umu da sürüyorum hemen. Biri aradı az önce. İnşallah yani bir şey olmaz bence. Arkadaşlar şaka mı? Bak şurası da kapanmış. Şöyle açalım mı?